Sevgili Göksel Babamız, bütün dünyanın günahlarını bağışlatan İsa Mesih'i bize gönderdiğin için sana şükrediyoruz. Vaftizde sen bize onun ölümünün ve dirilişinin paydaşlığını verdin. Kutsal Ruh'ta yeniden doğmamızı sağladın. Rabbimiz, bizi merhametinle daima kendinde tut. Öyle ki son günde seninle olalım. Sen bize vaat ettin ki senden oğlunun adıyla senin isteğine uygun ne dilersek bize vereceksin. Ey Baba ve Oğul ve Kutsal Ruh, senin adını bütün yaşamımız boyunca yüceltip doğru bir şekilde senden dilemesini, her konuda senden yardım beklemesini bize öğret. Korkularımızı ve sıkıntılarımızı iyi biliyorsun. Acılarımızda bize yardım et. Bedenimizi ve ruhumuzu güçlendir. Payımıza düşen denenmelerin ve zorlukların üstesinden gelebilmemiz için imanda dimdik durmamızı sağla. Bize merhamet et ve duamıza kulak ver. Elini uzat ve bizi karanlıktan kurtar. Öyle ki senin adına uygun bir yaşam sürdürelim ve senin adına övgü getirelim. Bunu senden kurtarıcımız İsa Mesih'in adıyla istiyoruz. Amin.